Merhabalar. Bu videoda 27 Şubat Salı ve 28 Şubat Çarşamba günü oynanacak maçları değerlendireceğiz. Videoya geçmeden önce videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Şimdiden değerlendireceklere bol şanslar diliyorum sevgili dostlar. Evet, bu hafta içi zaten çok böyle etkili, yani güzel maçlar yok arkadaşlar. Kupa maçları var genelde ve bildiğimiz takımlardan devam edelim sevgili dostlar. Evet, kendi ligimizden Ankaragücü ile Fenerbahçe karşı karşıya gelecek. Kupa karşılaşmasıdır bu sevgili arkadaşlar. Ankaragücü hafta sonu oynamış olduğu Kayserispor maçında 2-0 öne geçmişti arkadaşlar. Fakat ikinci yarıda maçı 3-2 kaybettiler. Zaten Ankaragücü oyun oynamadan o iki tane golü buldu arkadaşlar. Yani bir pozisyon geldi. Yani pozisyon yarattılar. Golü öyle buldular. Ankaragücü şu dönemde zaten top mop, yani futbol hiçbir şey oynadığını görmüyorum arkadaşlar. Futbol oynamıyor bu takım. Zaten teknik direktörleri Emre Belözoğlu da bazı açıklamalar bulunmuştu. Muhtemelen bunların kulüpte sorunlar olduğunu düşünüyorum ben sevgili dostlar. Şimdi Fenerbahçe'de kupada da gitmek isteyecektir tabii ki de finale kadar. İki takımın kadrosuna baktığımız zaman da zaten Fenerbahçe'nin kadro düzeyi daha üst, zaten bunu konuşmamıza gerek yok. Fakat Fenerbahçe'nin oyununda da son zamanlarda bir düşüş var sevgili dostlar. Mesela Fred'in acil olarak Fenerbahçe'nin orta sahaya gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Orta sahada çok büyük eksildiğini düşünüyorum Fenerbahçe'nin. Daha önceleri çok rahat oyun kurabilirken Fenerbahçe şu dönemde mesela Kasımpaşa maçında 2-6 numarayla oyuna başlıyor. Mesela Krunic ve İsmail Yüksek 2-6 ön libero ile oyuna başlarsan hücum anlamında etkisiz kalırsın zaten. Bu tür büyük takımların bu oyun anlayışıyla çıkmasının çok yanlış olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Fakat bu maçta arkadaşlar dediğim gibi hem kadro kalitesi bakımından Fenerbahçe'nin çok daha güçlü olduğunu düşünüyorum. Bu maç zor maç mı? Zor maç arkadaşlar. Ama ne değerlendireceksin diye soracak olsam Fenerbahçe galibiyetine giderim. Dediğim gibi Ankaragücü'nü bu aralar zaten düşüşte bir takım. Moraller iyi değil Ankaragücü'nde arkadaşlar. Fenerbahçe burada kalitesiyle, kadro kalitesiyle bu maçı kazanır diye düşünüyorum arkadaşlar. Benim tercihim Fenerbahçe galibiyeti burada. Sizlerin de varsa maç tahminlerinizi yorumlara bekliyorum. Evet. Geçiyoruz bir diğer maça. Bu da arkadaşlar kupa maçı. Yani İngiltere'de FA Cup karşılaşması arkadaşlar. Luton Town'la Manchester City karşı karşıya geliyor. Evet sevgili dostlar. Bu maçta da zaten son dönemlerde Manchester City'nin, şöyle söyleyeyim sizlere, Manchester City'nin son 4 maçı arkadaşlar 2.5 alt olarak sonuçlandı. Yani maçları alt bitiyor arkadaşlar. Son oynamış olduğu 4 maç alt bitiyor. Alt bitti. Yani bakalım bu maçta üst bitecek mi sevgili dostlar? Üst bitmeye yakın maçlardan biri diye düşünüyorum. Çünkü Luton Town'un oynamış olduğu maçlar arkadaşlar genelde hep 2.5 gol üstü sonuçlanmış. Hatta ekranda size şöyle ben bir göstereyim. Bakın son oynamış son dönemdeki bütün maçlar neredeyse 7-8 maç. Sheffield United'dan bu yana bir tane arada KG var maçı var. 1-1 biten maç var. Bakın 3-2, 3-2, 4-0, 4-4, 3-1, 2-1, 4-1.
Yani maçları genelde gollü geçiyor arkadaşlar. Çok gol yiyen bir takım Luton Town. Arada da attıkları da oluyor. Genelde iç sahada atıyorlar. Fakat bir atsa da 2-3 tane gol yiyebilen bir takım. Burada arkadaşlar Manchester City bu maçta maç genelinde 2 gol bulabilir. Deplasman 1.5 gol üstü oran yeterli derse alabilirsiniz arkadaşlar. Ve 2.5 gol üstü sevgili arkadaşlar. Bakın 1.35 bandında oran açmışlar. Tabii bu sitelerden siteye değişiyor. Maç genelinde 3 gol 1.35. Bu tercihlere gitmek isteyenler gidebilir. City tabii ki galibiyeti oran burada açılmamıştır diye düşünüyorum. Maç sonu 2'ye 1.20 bandı oran açılmış arkadaşlar. Burada gideceksiniz. Oran varsa deplasman 1.5 gol üstü tercihine gideceğiniz arkadaşlar. Bir kontrol edelim şurada. Yak 1.22 falan açmışlar. O zaman burada oran şöyle bulunur arkadaşlar. Maç sonu 1.5 üst ve 2. Aynen burada oran anca böyle bulunur bu karşılaşmada. Evet 1.30 sitelerden siteye değişiyor. 1.30 1.40 bantlarında hatta oranı var. Maç sonu 1.5 üst 2 tercihine burada gitmek isteyenler gidebilir arkadaşlar. City burada 2-1-3-1 ayrımında maçı kazanabilir diye düşünüyorum. Evet dostlar, geçiyoruz burada. Çarşamba gününe geçiyoruz arkadaşlar. Evet, videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayalım. Bu arada ekrana gelsin şöyle arkadaşlar. Bakın hafta sonu Avrupa kuponları yine kazandı arkadaşlar. Yani Avrupa en ideal sağlam tercihli kupon bunlar arkadaşlar. Bu bölüm arkadaşlar Avrupa'da en ideal en sağlam tercihlere gidilen bölümdür arkadaşlar. Bunları sadece loca üyeleri girebiliyor sevgili dostlar. Onu söyleyeyim sizlere. Ekranda görüyorsunuz şu anda zaten. Bakın burada Avrupa'dan en ideal en sağlam tercihlere gidilen bölümdür sevgili dostlar. İşte Lisbon gol atar, Real Madrid yenilmez, Inter yenilmez, Beşiktaş yenilmez, toplam oran 1.52. Yani burada arkadaşlar genellikle 1.40, 1.50, 1.60 bandında oranla arasında paylaşımlar yapılıyor arkadaşlar. Dediğim gibi Avrupa'dan en ideal, en sağlam tercihlere gidilen bölümdür sevgili dostlar. Pazar günkü bu şekildeydi. Cumartesi gününe baktığımız zaman da Fenerbahçe kazanır Bayern Münih'te. Maç sonu 1.5 üst, Manchester City yenilmez. Onda da toplam 1.50 oran vardı arkadaşlar. Bu tercihler de kazandı. Dediğim gibi burası Avrupa sitelerinden değerlendirenler için en ideal, en sağlam tercihlere gidilen bölümdür sevgili dostlar. Eğer ben Avrupa sitelerinden değerlendirmeler yapıyorum, sizin Avrupa'daki en ideal, en sağlam tercihlerinizi görmek istiyorum derseniz arkadaşlar, katıl butonundan loca bölümüne üyelik oluşturarak kanalın topluluk sekmesinden görebiliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Bir de YouTube Topluluk Odası bölümü var arkadaşlar. YouTube Topluluk Odası bölümündeki hafta sonki ideal tercihli maçların bazıları geldi, bazıları gelmedi. Fakat hafta içine baktığımız zaman da geçtiğimiz hafta içi 5 günün İdeal kuponların arkadaşlar bir tanesi yatmış, 4'ü de kazanmış. Geçtiğimiz hafta içinden bahsediyorum. 5 ideal kuponun 4'ü kazanmış, 1'i yatmış. Fakat o hafta sonu oradaki ideal tercihli maçlardan bazı gelenler oldu, bazı gelmeyenler de oldu sevgili dostlar orada. Fakat orada da şöyle söyleyeyim. Son 2 haftaya baktığımız zaman da, yani 14 güne baktığımız zaman da 14 kuponunda 10'u kazanmış sevgili dostlar. 14 kuponunda 10'u başarılı sonuçlanmış. Burada da arkadaşlar Türkiye sitelerine göre ideal tercihli maçlar veya ideal kombineler, ideal kupon paylaşımları yapılıyor. Onları da YouTube Topluluk Odası üyeleri görüyor arkadaşlar. Yani ben Türkiye sitelerindeki ideal tercihli maçlarınızı görmek istiyorum falan filan derseniz sevgili dostlar, o zaman ne yapıyorsunuz? Katıl butonundan YouTube Topluluk Odası bölümüne üyelik oluşturuyorsunuz. Kanalın topluluk sekmesinden bu paylaşımları görebiliyorsunuz sevgili dostlar. YouTube Topluluk Odası üyeleri Avrupa tercihlerini göremez arkadaşlar. Fakat loca üyeleri yapılan tüm paylaşımları topluluk sekmesinden görebilir sevgili dostlar. Evet, maçlarımıza devam ediyoruz. Beşiktaş'la Konyaspor karşı karşıya geliyor. Evet, kupa karşılaşması bu da arkadaşlar. Beşiktaş Konyaspor. Evet, Beşiktaş son oynamış olduğu lig karşılaşmasını İstanbulspor'a karşı oynamışlardı. Ve galip geldiler sevgili dostlar, kazandılar. Konyaspor da kendi evinde Hatayspor'a kazanmıştı. Her iki takım da 2-0 son maçlarını kazandı sevgili dostlar. Şimdi kendi evinde Beşiktaş konuk edecek Konyaspor'u. Arkadaşlar maçta Beşiktaş kazanabilir. Kazanmaya yakın taraf bu arada. Fakat aşırı bir gol beklentim yok benim sevgili dostlar bu karşılaşmada. Benim tercihim 3.5 altı olacak sevgili dostlar. 3.5 altıda 1.32 bandı oran açmışlar zaten arkadaşlar. Benim tercihim bu maçta. Ben 4 gol beklemiyorum. Beşiktaş kazanırsa da 1-0 2-0 ayrında da kazanabilir. Sürpriz bir beraberlik 1-1 falan da çıkabilir. Değişik bir maçta olabilir yani. O yüzden benim tercihim 4 gol beklemiyorum maç geneli. 3.5 alt ideal tercihimdir. 1.32 oranı bulunuyor sevgili arkadaşlar. Evet, geçtik buradan İtalya'ya. Serie A arkadaşlar, lig karşılaşması bu arada. Inter'le Atalanta karşı karşıya gelecek. Atalanta'da son lig maçını Milan'la oynadılar hafta sonu ve 1-1 berabere kaldılar orada. Atalanta'da son zamanların çıkışta olan takımı İtalya Serie A'da. Fakat Inter bildiğimiz gibi hala çıkışına devam ediyor arkadaşlar. Lecce deplasmanından da 4-0'lık bir galibiyetle 3 puanla ayrılmayı başardılar orada. Puan tablosunda zaten liderliğine devam eden bir Inter takımı var. 66 puanla liderliği devam ediyor. Şimdi Atalanta ile oynayacaklar. Atalanta da ilk 4'e girmeye çalışıyor arkadaşlar Şampiyonlar Ligi için. Orada Bologna var. Bologna 48 puanda. Atalanta da 46 puanda. Bu maçta zor görünen maçlardan bir tanesi. Fakat Inter'in ben kaybedeceğini düşünmüyorum arkadaşlar bu maçta.
Oranlar ne açmışlar? Inter galibiyeti 1.47 bandı açmışlar. Inter'de tabii ki burada kazanmaya yakın taraf arkadaşlar. Evinde oynayacak burada. Atalanta da uzun süredir kaybetmiyor. Bayağı bir seri yaptılar. Galibiyet serisi vardı. Yanılmıyorsam 7-8 maçtır full kazanan bir Atalanta vardı. Son maçta Milan'da deplasmanda berabere kaldılar 1-1. Inter takımı Milan takımına göre çok daha iyi bir takım zaten. Burada kazanmaya yakın taraf zaten Inter olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Maç sonu 1'e gitmek isteyen gidebilir. 1.45 bandı oran var. Ev 1.5 gol üstünde arkadaşlar 1.49 yani 1.50 bandında oran var. Inter'in 2 golü burada. Atalanta'dan da yiyebilir bu arada arkadaşlar Inter. Fakat iç sahada sadece 6 gol yemiş arkadaşlar Inter. Burada yani 2-1 3-1 ayranında ve Inter galip gelebilir burada arkadaşlar. İsteyenler maç sonu bir tercihine gitmek isteyen gidebilir. E1 ya maçın 1-0'da kalacağını düşünüyorsunuz arkadaşlar. Maç sonu 1'e gidin. Fakat Atalanta'nın da ofans hattı sıkıntılı olduğu için gol bulduğu takdirde Inter'in ikinci golü mutlaka atması lazım burada. O yüzden 1.5 gol üstüne de gitmek isteyen burada gidebilir yani. Onun da 1.50 bandı oran açmışlar arkadaşlar. Artık oradaki tercih size kalmış yani. Maçın 1-0 biteceğini düşünmüyorum derseniz zaten maç sonu 1 yerine Inter'in 2 golünü değerlendirin. Yani 1.5 gol üstü 1.50 bandı oran açmışlar. Evet, devam ediyoruz. Gittik İngiltere'ye. İngiltere'de FA Cup sevgili dostlar. Nottingham Forest'la Manchester United karşı karşıya gelecek. Evet, United hafta sonu oynamış olduğu Fulham'la Premier Lig maçında 2-1 mağlup oldu arkadaşlar. Nottingham Forest ise arkadaşlar onlar da Aston Villa deplasmanına gitmişlerdi ve onlar da 4-2 mağlup oldular Premier Lig maçında. Şimdi kendi evinde oynayacaklar ve FA Cup maçı sevgili dostlar. Nottingham Forest ile Manchester United Premier Lig'de karşı karşıya geldiğinde Nottingham Forest Manchester United'ı 2-1 ile geçmeyi başarmıştı sevgili dostlar. Ve son dönemde baktığımız zaman da özellikle Nottingham Forest takımı iç sahada hemen hemen oynadığı her maçta golü var arkadaşlar. Ve her takıma karşı gol buldu. Manchester United'a bakıyorum. Manchester United da zaten öyle bir futbol oynuyor ki ya atacak ya yiyecek gibi zaten. Hani Fulham maçı öyleydi. Acayip bir futbol oynuyor. Yani her an gol atacak, her an gol yiyecek gibi bir futbol sergiliyor United takımı. Burada zaten gidiyorlar deplasmana falan filan. Nottingham Forest'in ben gol bulacağını düşünüyorum. United'ın da gol bulacağını düşünüyorum arkadaşlar. Benim buradaki ideal tercihim KG var sevgili arkadaşlar. 1.45 bir bakayım. Ya 1.46, 1.48 bandı değişiyor işte sitelerden siteye. Oranı da bu civarda açmışlar arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Yine FA Cup mücadelesi. Liverpool'la Southampton karşı karşıya gelecek arkadaşlar FA Cup'ta. Bu arada Liverpool'u tebrik ediyorum arkadaşlar. İngiltere Lig Kupası'nı kazandı, şampiyon oldu. İngiltere Lig Kupası şampiyonu Jürgen Klopp'lu Liverpool oldu. Evet, şimdi de FA Cup'ta karşı karşıya gelecekler Southampton'la. Tabii ki Liverpool burada favori arkadaşlar.
Liverpool galibiyetine de 1.40 bandı oran açmışlar sevgili dostlar. Fakat ben Liverpool'un bu maçta 2 gol atacağını düşünüyorum. Benim tercihim ev 1.5 gol üstü arkadaşlar. Onun da zaten 1.40'a yakın oranı var sevgili dostlar. 1.37 oran açmışlar Liverpool'un atacağı 2 gole. Değerlendirmek isteyenler varsa, aklınıza yattıysa isteyenler değerlendirebilir. Liverpool Anfield'da kendi taraftar önünde burada 2-0, 2-1 yer mi bilmiyorum. Bir tane yerse zaten Liverpool 3 atar biliyorsunuz. Yani Liverpool ilk yarı 1-0 geride düşürse bile hemen hatırlayalım diğer maçlarını. Ne yapıyor? İkinci yarıda 3-4 tane sallıyorlar. Mesela hemen hatırlayalım, 2 maç öncesiydi değil mi? Tabii Liverpool'un. Aynen 2 maç öncesi bakın Luton Town maçı. İlk yarıda kendi evinde 1-0 gerideydi. İkinci yarıda çıktı 4 tane salladılar zaten. Liverpool'dan ben burada 2 gol bekliyorum sevgili dostlar. Evet. Videoya like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Videoya like atıp kanala abone olursanız sevinirim. Değerlendireceklere bol şanslar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.